Evet sevgili dostlar, merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi size ne yaptım? Köfte. Ama ne köftesi? Tabii ki levrekten kaşarlı balık köfte. Süper oldu, çok sağlıklı. Şu an tabii yanlarına gider kırmızı soğan, limonla tuzlu olmuş. Çok güzel bence. Tarifi kaçırmayın derim. Birazdan tarifiyle sizlerle baş başayız. Seviyorum sizlere de, hoşça kalın. Evet sevgili seyirciler, dostlarım. Selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, her zaman sağlığınıza duacıyız. Önce de bunu söylüyorum tabii ki. Ee, bugün sizlere çok güzel bir tarif yapacağım. Ee, kendimden de bir şeyler katarak yapacağım. Ee, bunu e, balık sevmeyen aranızda dostlarınız varsa her türlü yedirebilirsiniz. Çünkü balık köftesi yapacağız efendim, levrek balığından ve kaşarlı. Buyurun bakalım. Malzemelerimiz tabii ki levreğimiz. Levreği ben aldım, temizledim, kılçıklarını çıkardım, derisini aldım. Ee, orada zaman kaybetmedik. Kaşar peynirimiz, çekilmiş ekmeğimiz, bayat ekmek olacak. Baharatlarımız böyle diziliyor. Her türlü baharatı kullanabilirsiniz. Baharat size kalmış. Tuz, karabiber, yani teker teker saymak istemiyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı toz biber, kimyon mutlaka. Kimyon mutlaka olacak. Pul biber acılığına sevdiğinize göre. Bir de bizim zerdeçalımız. Maydanoz, tabii ki yeşil soğan, çok az da dereotu. Bir de yumurtamız var tabii ki yapıştırıcı. Biraz da dilersek sızma zeytinyağı da içerisine atabiliriz. Hadi o da görünsün diyelim, şöyle şıklık yapsın. Birazdan tarife geçiyoruz. Yalnız e, balığımızı balığımızı satır şeklinde de doğrayabilirsiniz. E, mikser yardımıyla da çekebilirsiniz. Biz mikser yardımıyla çekeceğiz. Daha iyi. Çok fazla ezmeden göstereceğim birazdan. Tarifine geçiyoruz efendim. Hoşçakalın. Evet sevgili seyirciler, balıklarımız şu şekilde. Hiç fark etmez. Şöyle bölüyorum. Zaten kılçıklarını ben aldım. Bu şekilde doğrayıp içerisine atacağız. Aynen şu şekilde. <clears throat> Birazdan da çekiyoruz efendim. Evet, balıklarımızı muntazaman şöyle bir doğradık zaten. Atıyoruz içerisine. Birazdan çekmeye devam edeceğiz efendim. Yalnız çok fazla öldürmeyeceksiniz. Yani böyle çok vıcık vıcık olmayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yeterli. Bakın kıvama bakalım.
Bu bize çok yeterli. Şöyle çekebilirsiniz efendim. Bu kıvam mükemmel. Evet, devam ediyoruz bu şekilde. Evet sevgili dostlarım. Şurada gördüğünüz gibi levrekten yapmış olduğumuz çektik kıymamızı. Mükemmel bir şekilde. Bu işin özü nedir? Bu işin özü maydanoz, yeşil soğan ve çok az dereotu. Dereotu, maydanozun kesinlikle saplarını istemiyoruz. Ben size göstereyim diye. Bunları da normalde çekebilirdik. Çekmedik. Mikserden. Maydanozumuzu her zamanki gibi hızlı bir şekilde büküyoruz. Çok ince ince. Bu şekilde ince ince doğrayarak devam ediyoruz. Evet, hiç bozmuyoruz. Gördüğünüz gibi maydanozumuzu kattık. Burada da dereotlarımız. Yine saplarını istemiyoruz. Sapları yararlıdır. İstemiyoruz derken şu an bu tarifte istemiyoruz. Yani normalde kullanılabilir. Bunları da çok ince. Dereotunu çok fazla atmayın. Balığa göre atabilirsiniz. Yani dereotu tercihtir. Sevmeyen atmayabilir. Bu şekil. Balığımızı da bu şekil bazı yerlerini çekmeseydik dövebilirdiniz. Aynen bu şekilde devam ediyoruz efendim. Evet sevgili dostlarım, yeşil soğanlarımıza devam ediyoruz. Mümkün olduğu kadar ince bir şekilde ya da şu şekilde ya da bu şekilde her türlü kesebilirsiniz efendim diyerek devam ediyoruz. Evet sevgili seyircilerim, kıvamımız bu. Önce şu şekilde şöyle bir çevirelim. Gördüğünüz gibi levreklerimizle. Yeşillik fazla demeyin. Çünkü yeşillik biraz daha fazla olacak burada. Hem yeşillik yiyoruz hem de balık yiyoruz. Düşünebiliyor musunuz sağlığı? Bir şekilde kabak mücver gibi, diğer mücverler gibi karışık bir şekilde bir şeyler yapıyoruz. Önce bir tane yumurtamızı kıralım. Olur böyle şeyler. Çok güzel kırıldı. Hemen e, ekmeğimizi atalım. Ekmeğimizi bir kıvama göre bakacağız. E, bu kadar ekmeğimiz var. Kıvamına göre bakacağız. Mutlaka ekmek deneyin bunda. Bayat ekmek. Kaşarımızı atalım. Kaşar tamamen karışsın. Burada ne yapıyoruz? Ee, baharatlarımız, tuzumuz. Bakın baharat tercihi size kalmış. Ne kadar? Tuzumuz balık çeker. Tuzu kaldırır. Şöyle bir çay kaşığı, bir buçuk çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Karabiber, benim midem rahatsız. Ee, karabiberi çok kaldırmıyor. Ama siz de ne kadar isterseniz tercihinize göre. Karabiber çok yakışıyor. Bilginiz olsun.
Kırmızı toz biber. Her zaman her şeye tat verir. Tavuğa, balığa, ete. Ama ne diyorum? Baharatlar hiçbir zaman önüne geçmeyecek başrol oyuncunun. Kimyon çok önemli. Kimyon her zaman. Şöyle bir çay kaşığı kadar değil. Tam. Çünkü şu an bizim porsiyonumuz ufak. E, pul biber ne kadar isterseniz, acıyı seviyorsanız bu kadar yeterli bence. Bal-, balıklı acı ve her zaman muhteşem baharatımız zerdeçal. Tavsiye ediyorum efendim. Biraz sızma zeytinyağı. Hemen şu şekil karıştıralım. Evet, şu an baharatlarla levrek, bütün sebzelerimiz hepsi şu an çok güzel karışıyor. Böyle olduğuna bakmayın. Birazdan çok güzel bir kıvam alacak. Evet, bu şekilde devam ediyoruz efendim. Evet, zaten çok az ekmek katmıştık. Burada bize ne diyor? Biraz daha ekmek lazım diyor. Ekmek yemek istemiyoruz tabii ki yani. Balık ve sebzeli çok güzel kaşarlı köfte yiyeceğiz. Şu şekilde katarak. Zaten çok ekmeğimiz yoktu aslında yani. Bu kadar da değil yani. Minik çeyrek ekmeğin ucunu normalde ne yaptık? Çektik. Bakın kıvam almaya başlıyor. İşte ekmeği dedim ya, ekmeği e, durumuna göre katın. Bakın kıvam hemen böyle şu şekil. Kıvam böyle elinizle böyle görebilirsiniz. Acaba ben bunu tavaya atabilir miyim? Bakın. Ne diyor? Ne diyor? Şu an atabilirim diyor. Gibi. Evet, şu an güzel toparladı. Bu kadar yeterli. Birazdan tavada buluşuruz. Evet sevgili dostlarım. Dedik ki bütün ekmeğimizi katalım. O ekmek e, zaten e, size şöyle o zaman söyleyeyim. E, bir levreye bir çeyrek ekmeğin bayatı yeterli. Bir çeyrek ekmeğin iç tarafı yeterli. Bakın kıvamı görüyor musunuz? Şimdi bu en az böyle bir saat buzdolabında streç filmde bekleyecek efendim.
Şöyle gördüğünüz gibi köftelerimiz. Birazdan hazırlayacağız. Hadi seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Evet sevgili dostlarım. Gördüğünüz gibi bir saat beklettik neredeyse. Köftelerde her zaman tavuk köftesi, normal köfte ertesi gün bile çok daha iyi olur ama balıkla e, tavuk köftesi ertesi gün. Normal köfte yaparsanız kırmızı etten onu bekletebilirsiniz bir gün, daha çok güzel olur. Ama balık köftesi, işte tavuk köftesi falan yaptığınız zaman bir saat iki saat bekletin ki baharatlarıyla sebzeleri hepsini çeksin. Biraz ben elime sızma böyle zeytinyağı alıyorum. Hemen şu şekil. İstediğiniz tarz takılabilirsiniz. Suyla da yapanlar var. Normal yağla da yapanlar var. Şöyle pehlivanlar gibi yağlanıyoruz. Köftelerimizi şu şekil. Bu biraz ele yapışır. Yani böyle çok büyük. Porsiyonunuza göre ayarlarsınız. Balık olduğu için, ekmek olduğu için biraz daha yapışır böyle. Ama çok güzel. Tabii maydanoz falan onlar yapışır. O kadar olacak. Bu şekilde fazla üzmeden, fazla ezmeden şekil tavalara atacağız birazdan. Şu bir. Bir tane daha gösteriyorum. Yağımı alıyorum. Çünkü gerçekten e, bayağı bir yapışkan oluyor hafiften. Ama çok basit bir tarif. Söyleyeyim sizlere. Çok lezzetli bir tarif. Sosları da vardır. Tarator sosuyla çok iyi gider. Onun tariflerini de gösterdim size daha önce. Kanalımda bulabilirsiniz. Bu şekilde bakın. Nasıl oturdu. Köftelerimizi bu şekilde yaparak devam ediyoruz efendim. Evet sevgili seyircilerim. Şöyle en sonuncusunu da diziyoruz. Gördüğünüz gibi çok değerli, hiçbir şeyini ziyan etmiyoruz. Evet, en sonuncusu da oldu şöyle. Gördüğünüz gibi. Bence en sağlıklı köftelerden bir tanesi. Birazdan tavada görüşürüz efendim. Evet efendim, fazla yağ koymuyoruz. Çok az şöyle. Çok az derken bu şekilde tavayı kaplayacak. Böyle bol bol yağ da değil. Bu şekilde yağımızı kızdırıp devam ediyoruz efendim. Evet sevgili dostlarımız. Şu an gördüğünüz gibi köftelerimizi atacağız. Yalnız yağımızı çok iyi kızdırıp sonra biraz orta ateşe alıyoruz. Yanmasını istemiyoruz. Köftelerimizi neden bu şekilde elimle alıyorum? Çünkü hassaslar.
Bakın kızmış. Gördüğünüz gibi tekrar elimizi düzelterek dikkatli bir şekilde atıyoruz. Tavaya çok sığdıracağım diye düşünmeyin. Ama sığdırabilirsiniz de. Zaten sekiz tane köfte yaptık. Düzelterek. Bence çok sağlıklı bir tercih. Kokular şimdiden gelmeye başladı. Yerinden oynatmaya çalışmayın çok fazla. Ama bir tanesini oynatmaya çalışacağız mecburen. Bu şekilde. Hatta ikinciyi de deneyecek ama o zaten kendisi diyecek ki ben piştim diyecek size. O zaman beni oynat diyecek. Şöyle sekizinciyi de atıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz efendim. Evet, bu aşamada efendim şöyle altlarına bakarak, tabi daha önceden de biraz sallayarak yapışmasınlar diye kontrollü bir şekilde, evet bakar mısınız? Oo, çok güzel olmuş. Aynen. Zaten şu yanları beyazladığı zaman bir tarafın olduğunu anlarsınız. Size de püf noktası. Aynen bu şekilde. Tabi az bir şey yapış. Çok nazik bir köfte, bilginiz olsun. Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar tabi yapıştırmayın öbür tarafını da. Kontrollü bir şekilde çevireceğiz. Evet sevgili dostlarım, yağımızın altını artık kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Hemen yağ çekmesin diye şöyle ters çevirip hemen peçeteli tabağımıza alıyoruz efendim. Şuraya bakar mısınız? Evet, birazdan tadım aşamasında beraber olacağız. Seviyoruz sizleri. Evet sevgili dostlarım, olayın en sevdiğimiz durumuna geldik. Kendi yemediğimizi başkasına yedirmiyoruz tabii ki. Gördüğünüz gibi. Bu en güzel nasıl yenir? Tadacağız. Şöyle yanına çok güzel kırmızı soğan, limonla, tuzla ovdum. Çok güzel yaptım. O gider. Limon gider, tuz gider. Zaten içerisinde her türlü malzeme var. Şöyle geliyoruz bir tanesine. Şuraya bakar mısınız kıvama?
Şöyle bir çeyrek ekmeğimiz var. Bu en güzel ekmek arası gider. Şöyle biraz içine aldık. Şöyle hafiften bir bölelim. Vallahi biz elimizle takılıyoruz biliyorsunuz. Soğanımızdan biraz alıyoruz. Bunsuz olmaz. Tabii ki nesiz olmaz? Limonsuz olmaz. Limonumuzu sıkıyoruz. Eşime şöyle bir tattırıyorum tabii ki her zaman gibi. Evet, yarısını hemen alıyorum. Biraz daha torpil yapalım. Şuraya bakar mısınız?
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Gerçekten mükemmel olmuş. Denemenizi acilen tavsiye ediyorum. Harika bir köfte. Yaptığımız için demiyorum, gerçekten çok güzel olmuş. Çok sağlıklı. Siz yağsız tavada da çevirebilirsiniz. Fırına da verebilirsiniz. Tattan yine konuşamadım. Bir videomuzun daha sonuna geldik efendim. Seviyoruz sizleri. Sağlıkla kalın. Daha böyle ürünleri istiyorsanız çekmemizi, tarif vermemizi, kanalımıza üye olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın efendim lütfen. Bu kadar. Zaten abonelikler ücretsizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.